Uzak solgun çocukluğum, akşam alacası, kasaba, çatılarda kargalar, hüzünlü gençliğim, sabahçı kahveleri, umutsuz aşklar, bir anı tüneyi şimdi yaşadığım geçmiş yıllar. Ben derim ki, ömrüm, ömrüm. Mumlar neden eriyip sönerler de tersine doğru yanmazlar uzayarak yeniden? Ve insan doğmak ister mi? Bir daha ölmek için. Ölümü arayarak geçti bunca yılım. Kötü annem beni komşunun oğlu kadar seven, yok olan babamdı belki. Ölüm tutkumu pekiştiren. Elbet bir gün ölürüm. Ömrüm, ömrüm. Ve yanan mum, kara bir fitil bırakan ardında. Ne kadar benziyor birbirine, zifiri karanlık gece. Mum bitti, yanmadı tersine. Beyaz mürekkeple yazdım bu şiiri karanlığın üstüne. Ben derim ki, geçip gider zaman, geri alınmaz bazı şeyler. Ömrüm, ömrüm ve yanan mum biter. Soğur cehennem bile.